Bu bayağı iyi oldu ama. Onu ayağımı... Onu bak. Ama Türkiye'de memurluğu, antrenörlüğü ve birçok mesleği Amerika'da pizzacılığa tavsiye ederim. Yani genel olarak masraflarımı da bu videoda biraz söyleyeyim. Ne kadar harcıyoruz? 1000 dolar kira, 300 dolar araba sigortası, spor salonu ben CrossFit'e gittiğim için 150 dolardı o desen, 130 normalde. Telefon faturası 25, 50'ye kadar çıkıyor bu. İnternet, evin interneti 30 dolar. Fakirhaneye hoş geldiniz dostlar. Bugün hep beraber kahvaltı yapacağız. Daha doğrusu ben yapacağım. Bu girişleri de sevmiyorum ya. Hep beraber yapıyoruz. Hep beraber işte yükseliyoruz. Paraları <laughs> beraber kazanıyoruz. YouTuber'lar diyor ya. Bu arada bu odada niye böyle bilmiyorum. Zaten yakında değiştireceğim. Salonda özel şey çok pardon mutfakta. Sizlere video çekerken GoPro'da ekran siyah görünüyor. Ben fark ediyorum ama bu videoluk böyle olsun. Neyse hemen hızlıca geçelim. Patates haşlayacağız. Daha sonrasında burada yumurtamız var. Bugün haşlama mı yesek, omlet mi ona karar veremedim. Bak bu ışıktan dolayı oluyormuş büyük ihtimal. Neyse. Bu arada sanki her gün çok vaktim varmış gibi yok haşlama mı yesem yok şey mi yesem falan. Yani sadece karar verelim. O zaman patatesi bunda haşlayabilirim. Yumurtayı bugün tavada omlet yapalım. Veya bilmiyorum, sürpriz artık kafama göre ne olursa. Bunu hızlıca abicim şuna bir su koyalım, bulandırmasın. Sizlere böyle güzel bir fakirhanede kahvaltı videosu çekeyim dedim. Spordan geldim ben. Hızlıca arabadan indim abi. Arabayı bu sefer ceza yemeyecek şekilde kapının önüne park ettik. İnşallah yemeyiz. Hatta videoda gösteririm. Güzel kardeşlerim değil mi? İnşallah ceza yemeyiz. <laughs> Söyleyeceğim. Yani babam arıyor diyor ki 400 dolar cezayı nasıl yedin oğlum ya? <laughs> Şey gibi hani, anneme ben 400 dolar göndersem 3-4 tane altın yapar herhalde. Çeyrek altın. Yani bilmiyorum fiyatı ne kadar şu an. O derece ben de üzüldüm yani. Muhabbeti. Neyse. Suyu koyduk, ısınıyor. Patatesleri biraz daha güzel yıkamamız lazım. Yıkayalım hemen. Yani. Bu arada buradayım, kabuğunu soymakla hiç uğraşmayacağım derken hadi video için soyalım, soyalım. Soyalım. Ama çok böyle detaylı soymayacağım. Gerçekten Amerika'da zamanla yarışıyoruz. Şimdi kahvaltı için çok uzun vakit ayırırsam yapacak diğer işler oluyor. Şimdi bugün yemek Bugün planımda yemek dağıtmak yoktu. Belki dağıtmam. Diğer işime gideceğim. O yüzden şu anda da iki farklı iş yapıyoruz. Birisi kuryelik. Diğeri de böyle part time, yine ona benzer bir şey. Neyse. Bunları güzelce yıkayalım. Şimdi dostlarım, şöyle göstereyim mutfağımızı. Tabii şu an çok hiç düzenli değil ama biz doğal adamız. Bir şey olmaz. Bunda patates yapacağım. Arkadaş pirinç yapmış, o orada kalmış. Bir şey olmaz. Yani buralar biraz kirli ama işte haftada bir gün temizliyoruz. Yani hepimiz çalıştığımız için çok vakit ayıramıyoruz. Bu da 7-Eleven'dan bardak böyle götürüyorum. Yani kendime daha doğrusu çalıyorum. <laughs> Çalmıyorum dostum, istiyorum sadece, soruyorum. Bir tanesi video şey yazmış. Ya siz işte pizzayı, müşterinin pizzasını götürmenizde yemişsiniz, yüzünüz kızarmıyor mu falan. Tamam haklısın ama şöyle düşün, senin açından düşünme. Diyorum ki videoda kar yağıyor, yanlış söylüyorum hatta, yağmur yağıyor. Arkadaş diyor ki acil bir durum oldu, götüremedim. Yani kardeşim zaten niye para kazanmak için götürüyoruz yani. Çocuk 12 mile yolda gitmek istememiş, uzun bir yol hani belki highway'di yani E5 ya da kötü bir yoldu, gitmek istemedi, çok yağmur kar yağıyor bir şey yağıyor, neyse artık. Biz de getirdik eve, yiyoruz. Zaten yani %50'sini falan kesiyorlar sürücüden. Bilmiyorum tam şimdi onu yarı yarıya. Çok da abartılacak bir durum değil. Yani böyle şeyler büyütmeyin dostlarım. Bakın hayatınıza. Yani böyle küçük küçük. Buradaki en büyük fark, kimse hiçbir şeyi birbir kafasına takmıyor. Burada çok stres yok öyle. En sevdiğim de o. Şunu şöyle yapayım. Daha iyi olur sizlerle sohbet etmek. Ya kusura bakmayın açılar için falan. Yani bu aralar spontan videolar böyle hani çok edit falan uğraşamıyorum. Ama bunlar da idare eder. Şimdi hemen şöyle bakın tamir ettim yani tekte tamir ettik. Sabahları yumurta yemeye bayılıyorum gerçekten. O yüzden anlık omlet mi yapsak? Boşluktan dolayı normalde şu boş olsa direkt haşlardık. Ama şöyle yapacağız. Bu arada şunu da buraya koyalım. Omlet yapmaya ayıracağız. O yüzden şuna kardeşim. Bakalım bir de ekranımız nasıl? Dostum. Geliyorsun buradan. Vallahi bilmiyorum, benim yumurtam <laughs> içinde bir kahverengiler var, bir beyazlar var. Niye böyle bir yumurta olmuş? İşin şakası. Arkadaş kullandığı için geri koymuş buraya. O an yumurtası yoktu sanırım. Neyse şöyle yapalım. Vallahi ben kahverengi beyaz beyaz karıştırdım. Buna 5 tane Kırdık. İyi, kabuklarını döktük düşürmeden. 5 yumurtamızı buna kırdık. Şimdi yumurtanın içine çok az, çok az nane ama aşırı az. Daha sonrasına white pepper, green pepper, white pepper. Beyaz biberi nereden bulmuşlar onu bilmiyorum. Neyse ya, koy işte bir şeyler. Bu neymiş? Bakalım bakalım. Bu da Pepper Supreme. Grinder, Gringer. Supreme ne oluyordu ya? Bu da işte. Vallahi. Ha bak yazıyor içindekiler. Ingredients. Black peppercorns, white peppercorns, green peppers. Siyah, beyaz bir de yeşil biberi karıştırmışlar. Bir de pink, pembe peppercorns. Vay be, hepsini karıştırmışlar. Bundan da koyalım. Şu paprikadan da koyalım. Bu da Yusuf'un en sevdiği kardeşimize selam olsun. Çok az da kaya tuzu mu, deniz tuzu mu, Himalaya atalım. Daha sonrasında bunu baba geliyorsun böyle. Burada karıştırıyorsun. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Bak göründü. Hop. Bunu güzelce karıştırdık mı? Bu köşede dursun. Bunu kolay pişirmez. Bu aşırı kolay dostum. Kendimize bir yandan suyu açalım, kahve içeceğiz. Bu arada spordan çıktım, saçım başı falan dağınık, onlara kusura bakmayın artık. Bir aç kapa daha yapalım, kek tarifi vereyim. Daha sonra yerken kısa sohbet ederiz. Videoyu çok uzatmayayım çünkü bayağı uzun oluyor. Tamam ya, bu kadar idare eder. Bugün zaten hani maksat makara sohbet olsun. Onu boş verin de şimdi sizler neler yapıyorsunuz? Bu kek tarifini Sayın Enes Turhan kardeşim askerliğini yaptı, o da selam olsun. Ondan Türkiye'de bol bol yemiştik, öğrenmiştik. Lan. Ben de kek tarifi yapıyordum ama Enes'in tarifi harbiden daha iyiydi. Bu tarif onun tarifi değil tamamen. Onun tarifi bizim kanalda sütlaç tarzı bir video da vardı. Ona benzer bir tarifti. Şimdi bir de benim malzemelerim eksik bugün biraz. Şöyle, valla burada benim mikserim var ama bıçağı kaybolmuş, yani kesici ekipmanı. O yüzden onu bugün kullanamayacağız. Şöyle göz kararı biraz yulaf attım.
Daha sonrasında normalde bu tarifte yulaf unu ya da pirinç unu tamamen yulaf olmadan, pardon hani tamamen toz olacak şekilde un gibi olması lazım bu yulafın ya da pirinç ununun ya da her neyse herhangi bir un. Bende olmadığı için evde un var. Çok az da un ekliyorum ki hani kıvamı şey olsun. Böyle bizim yaptığımıza benzesin. Tutsun en azından. Daha sonrasında buradan bir ölçek protein tozu atıyoruz. Hatta yumurta attık. Daha sonrasında buna biraz ne varsa evde, hangi yağ varsa biraz da yağ atıyoruz. Daha sonrasında bunu biraz karıştırıyorum. Bu arada ben fırınımı açtım. Fırın ısınıyor zaten. Yani dediğim gibi bu tarif benim tamamen istediğim tarif değil. Sadece öyle sağlıklı bir kek, öyle kafama göre yiyeyim bir şeyler. Sağlıklı derken şu anda kafama göre ne bulursam yiyorum. Ama en azından ev yemekleri daha çok yiyorum, kendi yaptıklarımı. Dışarıdan sadece ara sıra pizza ıvır zıvır yiyorum. Onları da azaltacağız. Şu an kış sezonu zaten, bir de crossfit yapıyorum ya, hani çok da diyet tribine girmek istemiyorum. Çalışmaktan zaten. Daha sonrası buna geliyoruz. Çok fazla süt atmayacağım. Çok az, hani ona bir şey versin. Hatta hiç atmasanız bile olabilir duruma göre sizin. Onu siz de ayarlarsınız göz kararı. Yağ attık. Buna tabii ki olmazsa olmaz muz lazım. Muzumuzu geliyoruz. Buradan bir tane büyük bir muz çıkarıyorum içine. Daha sonrasında bunu çöpe atalım. Bakalım tarçınımız var mı? Tarçın varsa tarçın buna gider. Zerdeçal var. Bu neymiş? Öğütülmüş. Bu neymiş? Vallahi bu tarçın. Helal olsun lan. Evde tarçın var. Amerika'da Türk evi olunca normal. Biraz bol bol atalım. Tarçın severim. Şimdi bunu da ezelim. Bu arada sanki biraz az oldu ya. Yapmışken biraz daha fazla yapabilirim gibime geldi. Ama işte un kullanmak kötü. Yulafı da ezemiyorum. Mikser şu an çalıştıramıyorum. Bu şey yok ekipmanı. Bu yüzden şimdi ben bunu biraz daha halledeyim. İçine sadece çok az daha tuz atarım belki. Yeterli olur. Dostlar bunu içine ekstra ceviz ekledim. Biraz da yağ daha ekledim ve kıvamını oturttum. Şimdi hemen fırına koymam lazım. Bu bile ısınmış.
Fırında güzel ısınmış. Bunlar tamam. Hepsi pişince 2 dakikada size yerken sohbet ederim. Kahvemi de böyle koymuştum, bir bakalım. Güzel valla. Bu Türk kahvesi direkt sıcak suyla haşladım yani, nasıl diyeyim size. İçine kahve koydum. Sıcak suyu boşalttım, böyle içiyorum. Boşaltalım. Patates pişmiş. Yumurtamı da hallediyorum hemen. Biraz soğuk kahve içelim. Mutfağın kapısını açtım, aşırı soğuk. Aa böyle. Amerikan vari köpek maması. <laughs> Geçen arkadaşıma dedim, kanka köpek maması yer misin? Paket görünmüyor ya, böyle inanıyor. Hatta bizim Yağız selam olsun. Aynı evde yaşıyoruz şu an zaten. Normal kurabiye. Ya araba sürerken insanlara yemek götürdüğüm için sürekli bir şeyler yesim geliyor gerçekten. Bir de şimdi alım gücü iyi, alabiliyorsun istediğin yiyeceği. Ama yine de hani 2-3 günde bir alıyorum böyle ya da çok az alıyorum gerçekten. Haftalık hazır yemeğe harcadığım para 20-30 dolar falandır. Belki bazen sıfır. Çünkü kendim tutuyorum o konuda. O çok önemli. Neden derseniz de alışkanlık olur. Parasını geçtim. Sağlıklı değil yani sürekli yemek. Bir de ikinci olarak da para biriktiriyoruz şu an. O önemli. Ben aylık 300 dolar falan alışveriş yapıyorum. Yani 300 dolarlık. Ha bir ara sıra gidip bir 20-30 dolarlık, 50 dolarlık daha aldığım oluyor. Hani yumurta bitiyor, bir şey oluyor. O yüzden geri gidip markete alışveriş yapıyorum. Yani 2 haftada bir gidiyorum markete, öyle söyleyeyim. Totalde 300-400 dolar buluyor. Bunu istesem 150-200 dolara da düşürürüm. Ama bu ülkede sağlığımız da çok önemli. Niye böyle bir topa girelim ki? Ha gireriz belki. Ama yani yine sağlığımızdan olmadan. İşte bu yediğin kurabiyeleri ıvır zıvırı sıfıra düşürürsen. Belki olur. Bakın bu arada ben yumurtayı çok pişmiş sevmiyorum. Yani biraz daha pişsin. Hatta bu hala sıcak, anlamadım. Tutuş kulpu. Yani Allah. Pişti galiba.
Bu da oldu. Yani genel olarak masraflarımı da bu videoda biraz söyleyeyim. Ne kadar harcıyoruz? 1000 dolar kira, 300 dolar araba sigortası, spor salonu ben CrossFit'e gittiğim için 150 dolar da o desen, 130 normalde. Telefon faturası 25, 50'ye kadar çıkıyor bu. İnternet, evin interneti 30 dolar 3 kişiye bölünce. Yani hiçbir şey yapmasan 2000 dolar yeme, içme, araba, ıvır zıvır. Benzini saymadım bile. Gider. Şu an taşındığım eyalet gerçekten pahalı. Bunu kapatalım. Her eyalet aslında böyle çünkü Work and Travel'da para harcamıyordum, biriktiriyordum. Nasıl biriktiriyordum? Sürekli çalışıyordum. Haftalık 1000 dolarda kazansam, 800'de kazansam, 2000'de kazansam birikiyordu. Çünkü harcayacak bir yerim yok. Harcamıyordum da zaten, ben öyle Apple falan almadım hiçbir şey daha. Geldim geleli bir tek GoPro aldım. Bir de mikrofon aldım. Keyifli harcamam sıfır. Ama Allah'tan her şey yolunda gidiyor yani, bir sıkıntı yok. Sadece param bir azaldı. Bundan para kazanmaya çalışıyoruz. Bunların hepsi pişe dursun. Fırın bu arada burada pişiyor. Allah, bir tane daha şundan yiyeyim daha yeter çünkü doyacağım neredeyse. Yani hangi ülkede yaşarsan yaşa zorlukları var tabii de. Türkiye kadar en azından şey değil. Hangi işi yaparsam yapayım köşeye en azından aylık bir 500 olsa, 1000 dolar da olsa ya da 100 dolar bile olsa para atabilir. Bu demek değil Türkiye'yi ben kötülüyorum ya da Türkiye'de nasıl yaşıyordum. Onu da anlatırım başka videoda. Antrenörlük yapıyordum ben. Ama Türkiye'de memurluğu, antrenörlüğü ve birçok mesleği Amerika'da pizzacılığa tavsiye ederim. Ederim yani abi. Buranın kültürü, saygısı, insanların yaşama biçimi. Her yere göre değişir bu tabii. Şimdi gidersen Siyahi mahallesine bu öyle değil tabii. Senin bakış açına bağlı. Yani trafik, saygı kuralları. İnsanların birbirine duyduğu saygı aslında şey, yalandan da olsa ya da bilmiyorum nasıl artık bu benimseşmiş insanlarda içselleşmiş. Öyle bir kültür var yani, güzel. Yani demek istediğim, bu ülkede bisiklet sürüyorsan yolun var. Saygı duyulur. Araba sürüyorsan düzgün sürmelisin, bilmelisin işte dönüşleri falan, stop sign'ları falan filan, duruşları, saygılı olmak zorundasın. Sen istemesen de buraya ayak uydurmak zorundasın. Neyse bunları geçelim. Hadi bakalım yumurtamızın bir tadına bakalım artık değil mi yani. Bu arada Türkiye'deki videoları da izliyorum YouTube'u. İyi bir izleyiciyim aynı zamanda. Daha kanalım çok küçük de olsa. Testo Taylan'la Gökalp barışmış. Barışmış yalnız. Yani barış zaten küs falan değillerdi de. Tekrar arkadaşlıklarını benim dile getirdiler. Güzel oldu ya, öyle izliyorum, sarıyor beni de açıkçası. Hani her insan nasılsa ben de öyleyim. Ben de şimdi yemek yerken bir şeyler izleme isteği geliyor. Öyle bir hastalık var yani. Çok aza indirmem lazım. Yani video izleme hastalığı şimdi günde bir saat falan. Zamanım bak, iki işte çalışıyorum. Araba sürerken izliyorum falan. Ama izlediğim şeyler bana mantık ve bir şeyler katıyorsa güzel. Ha, ara sıra izlemek istiyorum Türkçe videolar. Öyle eğlenceli Testo Taylan falan olsun. Bunlar normal şeyler. Hani zamanımın boşa gitmesini istemediğim için diyorum. Yoksa videolar güzel, eğlenceli. Yani bazen insan dalıyor, kaydırıyor, onu demek istiyorum. Onu ayağımı... Onu bak.
Şu an yere bastığım yerden geliyor ses. Ev biraz eski. Yumurtamızı boşalt. Hiç vallahi süslemeye falan uğraşamayacağım. Kaç gram protein varsa ya da karbonhidrat verin abi şunu bana. Şuradan. Şimdi bunu buraya bunları koyduk. Buna peynir atacağız. Gene size dolap görüntüsü de vereyim hadi şu an. Ya çok doğal olsun bu video açıkçası. Hiç kasmayacağım. Bakın böyle malikanemize. Şöyle bunlar bozulmasın. Dün bırakmıştım. Neler var? Avokadolar iyi durumda. Peynir çok yemek de iyi değil. İşte hani para odaklıyız. Tabii ki hayat kurmaya çalışıyoruz. Bu yüzden bir saat, 1,5 saat antrenman kafi. Bunların grup dersine katılıyorum. Nasıl İngilizce konuşuyor onlara bakıyorum. Yani antrenörler. İşte kendi ana dili adam bakalım onu seziyorum neler yapıyor. Hareketleri bilsem de bilmesem de katılıyorum grup dersine. Zaten bilmediğim yok da hani nasıl diyeyim sana. Herkesin ısındırma stili farklı olabiliyor. Onlara bakıyorum. Yani bunun için hiç ego yapmaya gerek yok. Her zaman bir şeyler öğreneceğiz. Yani bu da güzel oluyor gerçekten. Analiz ediyorum. İleride burada antrenörlük yapmak istiyorum çünkü. Neyse. Ha, diyeceğim o yani. Bu konuda da tabakta. Yani işte idare eder. Yiyelim bakalım. Ekmekler de ısın. Kanka sen tartı mı aldın? Ölçüyor musun böyle çok hani şey yemek hazırlarken?
Yok normalde de. Ben kullanmıyorum.
Ben alışım hep göz kararı yapıyorum ya. Bir de genelde işte pirinç yiyeceksen 1,5 bardak.
Ya pirinç değil, tavuk falan hoşuma gidiyor.
Bayağı iyiydi. Oo.
Ne oluyor lan?
Fırın. Kanka bunu nasıl şişirdik? Valla yulaf falan var içinde, yumurta.
Kabartma tozu olmadan nasıl şişti bu, onu anlamadım.
Yumurta işte.
Kabartma tozu lazım değil mi?
Yok. Valla o kendi pişe pişe alıştım bu tarife. Kardeşim senden iyi açılır. Gel bakayım sen seni çekelim.
Ne çekme çekme.
İşte sadece yemeği çekelim. Ne pişiriyorsun?
Patates yumurta.
Patatesli yumurta en sevdiğimiz. Elimde bu olmasına rağmen çok sıcaktı. Neyse burada bırakıyorum. Bir şey olmaz herhalde bir 5 dakika. Sonra alırım içeri. Bu bayağı iyi oldu ama. Bakın dostlar bu sefer tam evin önüne koydum arabayı. Şu öndeki size ceza yediğim yeri göstereyim. Şurada bir yerde görünmez. Oraya ben yarım santim yakın park etmişim karanlıkta. Burası bizim mahalle böyle. Şurada gece kurtlar falan uluyor bazen duyuyorum kış gelince. Ama oradan uluyamazlar da ben de anlamıyorum, bir yerden geliyor ses. Neyse işte buraya güzelce park ettim. Bu sefer ceza yemeyeceğiz. <laughs> Böyle sohbet, muhabbet, vlog şeklinde oldu. Aralara ben aslında böyle İngilizce kelimeler ya da saracak muhabbetler katacaktım böyle ama işte tarif verme odaklı oldu falan. Saç sakal tıraşı olacağım kendim. Bu arada kendim sakallarımı ve saçlarımı nasıl kesiyorum diye video yapacağım. Şu an çok dağınık. O video yorumlara gelsin mi yazabilirsiniz. Bence sizler de kendinizi kesin. Saçınızı vesaire para vermeyin boşuna eğer çok büyük para sıkıntın ya da biriktirmek istiyorsan falan filan neyse. Öyle işte. Bak o bastığın şeye gelmiş bak. Böyle.
Yani bazen garip garip şekilde ya ceza yazan geliyor ya da tabii insanların arabası, bilemezsin ne olacağını. Neyse dostlar, ben bu videoyu burada kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Samimi bir video olsun istedim. Böyle yemek yemeli falan. Kek tarifi çok güzel oldu. Kekin son halini sadece kısa bir şekilde gösterdim. Onu ben yemek iş yerine götüreceğim. İş yerine zaten yemek de yiyorum ekstra, oradan veriyorlar ücretsiz. Neyse, tekrardan umarım hepinizin günü çok güzel geçer ve kanala abone olup bana destek olmayı unutmayın. Çünkü 2000 olmak üzereyiz. Bu işe sıfırdan başladık. Uzun süre oldu. Ara verdik. Ara vermemiz gerekiyordu. Ara vermeden tam gaz videolara devam. İngilizce bir YouTube kanalı da geliyor yakında. Kendinize iyi bakın tekrardan. Bye.